Evet, Tekirdağ Kapaklı İkizgöl'deyiz. Burada tabii piknikçiler var. Burada böyle bir yer olduğunu bilmiyorduk daha öncesinde. Manzarası harika. Evet, Kapaklı İkiz Göller'de doğanın muhteşemliği. Gerçi gezerken piknikçilerin atmış olduğu şişeler, pislikleri çokça rastladık ama yine de bir mesire alanı olarak gayet güzel korunmuş, muhafaza edilmiş. Hatta lavaboyu da belediye yapmış. Lavabosu da yine bakımlıydı. Etraftaki köpekler zararsız. Birkaç tane köpek var. Onlar da her piknik yerindeki diğer canlılar gibi gelen misafirlerin verdiği yemeklerden istifade ediyorlar. Gölün etrafını gezmek için bir patika yol da var. Biz bu patika yolla gölün etrafını tamamlayacağız. Gayet kolay. Yani iç kısımlara, ormanın iç kısımlarına tabii gitmedik ama çok da güzel bir havası var. Gerçekten çok beğendik.